Bir gün uğruna gerekirse canımız, damarlarımızda saklı senin için kanımız. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, protokolün değerli üyeleri, hepimize kutlu olsun. Konuşmayı Kaymakamımız Sayın Elif yapacaktır. Elif Çelik yapacaktır. Arz ederim.
Üyeleri, sevgili Marmara halkı. Bugün burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize en büyük mirası olan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamak için bulunuyoruz. Özgürce yaşayabildiğimiz gündür bugün. Her karış toprağı şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış bu aziz vatanımızın ve Cumhuriyetimizin sonsuza kadar payidar kalacağına hiç şüphemiz yoktur.
Çıktık açık alınla, on yılda her savaştan, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan. Başta bütün dünya.
Saydığı başkumandan. Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Türküz, Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Türküz, Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Bir hızda kötülüğü gerili boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız. Türküz bütün başlardan üstün olan başlarız. Tarihten önce vardık, tarihten sonra varız. Tarihten önce vardık, tarihten sonra varız. Türküz, Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Türküz, Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Burada düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana. Olur da düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama.
Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma anam. Anam, anam, sağ olsun vatan. Anam, anam, sağ olsun vatan. Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa.
Yan basa basa aman aman, Marusa'ya vardım, kakusa kusa.
Vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduma. Anam, anam, sağ olsun vatan. Anam, anam, sağ olsun vatan. Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan? Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan?
İleri Türkiye Cumhuriyeti.
Sen rahat uyu, yüreğimizdesin her an. Sen rahat uyu, biz hep izindeyiz atam. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen ne karanlıkları ışığına boğdun, o puslu Ufuklardan umut olup da doğdun. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen de buldu bu ulus, sen de buldu uygarlığın anahtarını. Cumhuriyetle bu vatana sen açtın aydınlığın kapılarını.
Sen rahat uyu, rehberiz biz yolunun. Sen rahat uyu, bekçisiyiz doğrunun.
Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen de buldu bu ulus, sen de buldu uygarlığın anahtarını. Cumhuriyetle bu vatana sen açtın aydınlığın kapılarını. Sen rahat uyu, sırtın yere gelmez atam. Adına toz kondurmayız, tetikteyiz her an. Sen rahat uyu, hiç merak etme atam. Yazdığın tarih hep olacak dillerde destan. Sen